Hey, evet. Bir saniyeliğine o telefonu kenara koy. Yoktur, gerçekten koyma. Burası YouTube, izlenmeye ihtiyacım var. Ama kafanda bir pause tuşuna bas. Sadece derin bir nefes al. Tamam mısın? Çünkü sana söylemem gereken bir şey var ve söz veriyorum, bu öyle klasik motivasyon konuşmalarından değil ki sonunda kendini daha da kötü hissedersin. Sana daha çok çalış demeyeceğim ya da sabah dörtte kalk dünyayı fethet falan yok. Bu ruhunun muhtemelen uzun zamandır susadığı bir şeyle ilgili. Hazır mısın? Dinlenmeyi öğrenmen lazım. Yani gerçekten derin ve planlı bir dinlenme. Öyle bir dinlenme ki sadece telefonun bataryasını değil, seni şarj etsin. Sadece iyi hisset diye değil, yeniden tehlikeli ol diye. Evet, doğru duydun. Öyle dinlen ki tehlikeli ol. Bak, hayat yolunda bir yerde hepimiz şu yalana inandık. Dinlenmek demek tembellik. Yani sürekli çalışmıyorsan, üretmiyorsan, kendini kanıtlamıyorsan geri kalıyorsun. Bu yüzden çoğumuz suçlu gibi dinleniyoruz. Vicdan azabıyla, gizli gizli. Bir gözün açık telefonda scroll yapıyorsun, aynı anda bir diziyi peş peşe izliyorsun. Ve aslında hiç keyif almıyorsun. Ama tüm bu süre boyunca da neden faydalı bir şey yapmıyorum diye kötü hissediyorsun. Bu dinlenmek değil. Bu dijital bir araf. Gerçek dinlenme sadece iş yapmamak değil, huzurun kendisi, kendine geri dönmek. Yani zihnin, bedenin ve kalbin yeniden online olması. Ve bak, seni yargılamıyorum. Ben de böyleydim. Pert, darmadağın. Sürekli kendime diyordum, şu tek işi bitireyim, tamamdır. Sanki bu hafta dört yüzüncü şu tek iş. Hiç oldu mu o kadar yorgun oluyorsun ki uyurken bile sanki mesajlara cevap veriyormuşsun gibi. Evet, o dinlenmek değil. Bu beyninin Excel diliyle, tablolarla yardım çığlığı atması. Sana bir hikaye anlatayım. En sevdiğim hikayelerden biridir. Genç bir oğlan varmış. Köyün en iyi oduncusu olmak istiyormuş. Çalışmış, uğraşmış, baltasını bilemiş, ne lazımsa yapmış. Bir gün yaşlı oduncuya meydan okumuş. Güneş doğudan batana kadar kim daha çok odun kırarsa o kazanacak demişler. Genç bütün gün durmadan çalışmış, hiç ara vermemiş. Her saate baktığında yaşlı adamı oturmuş çay içerken görüyormuş. Hatta bir ara kestiriyormuş bile. İçinden demiş ki kesin ben kazandım. Bu adam resmen vakit öldürüyor. Güneş batmış, odunları tartmışlar. Yaşlı adam kazanmış. Genç şok olmuş. Nasıl yani? Ben hiç durmadım ki. Sen sürekli dinleniyordun. Yaşlı adam gülümsemiş ve demiş ki, evet ama her oturduğumda baltamı biliyordum. Bu hikaye hep aklımda döner durur. Çünkü bu gerçek dinlenmenin gücü. Dinlenmek seni yavaşlatmaz, seni keskinleştirir, seni odaklar, seni ayıltır. Dinlenmek ilerlemenin düşmanı değil, ilerleyişin sürdürülebilir olmasını sağlayan şeydir. Ama sorun şu ki biz dinlenmiyoruz, kendimizi uyuşturuyoruz, kaçıyoruz, dikkatimizi dağıtıyoruz. Ayakta hızlı hızlı bir şeyler tıkıyoruz ağzımıza. Yatağa uzanıp on yedi tane uygulamada geziniyoruz. Dört bölüm dizi izliyoruz ama tek sahnesi bile aklımızda kalmıyor. Bu dinlenmek değil dostum. Bu idare etmek.
Bu beynin acil kapanma tuşuna basması demek. Çünkü biliyor ki sen basmayacaksın. Hiç oldu mu sabah uyanıyorsun ve yatağa girdiğinden daha yorgunsun? Evet. Bu uyku değil. Bu sistem çökünce yeniden başlatılması gibi bir şey. Ve dürüst olalım. Çoğumuz boş depo ile gidiyoruz. Aşırı yorgunluktan yapay bir gülümseme takıyoruz. Tam o korkunç Luna Park oyuncakları gibi. Şimdi sana sorum şu. En son ne zaman gerçekten uyanık hissettin? Sadece uyanık olmak değil ama gerçekten hayatta olmak. Zihnin berrak olsun, huzurun olsun. Etrafına bakıp evet buradayım, iyiyim diyebildiğim bir an. Çok nadir. Hayır ama böyle olmaması lazım. Çünkü iyi dinlendiğinde daha iyi düşünürsün, daha iyi seversin, daha çok gülersin. Enerjini emen şeylere hayır dersin ve seni toparlayan şeylere evet. Artık içgüdüsel hayatta kalma refleksiyle tepki vermezsin. Akıllıca cevap verirsin. Durduk yere sevgiline bağırmazsın. Anahtarlarını nereye koyduğunu unutmazsın. Ya da saatlerini saçma şeylere harcamazsın. Tekrar kendin olursun. Ama dinlenmek öylesine kendiliğinden olmaz. Ayakta duramayacak hale gelene kadar bekleyip sonra kendine bakamazsın. Bu aynen şöyle bir şey. Susuzluktan bayılmayı bekleyip sonra su içmek. Dinlenmek aktif bir iştir. Programına koyman lazım. Onu koruman lazım. Onun için savaşman lazım. Sanki hayatın ona bağlıymış gibi. Çünkü doğruyu söyleyeyim, gerçekten de bağlı. Biliyor musun, yorgun halin senin en iyi versiyonun değil. Yorgun halin unutkandır. Söylenir, çabuk parlayıverir. Yorgun halin her şeyi kriz sanır ve herkesin onu sinir etmeye çalıştığını düşünür. Ama dinlenmiş halin o bambaşka bir enerjidir. Dinlenmiş halin zekidir, zihni açıktır, yeniden komik olur, yaratıcıdır, cesurdur. Dinlenmiş halin sınırları bilir, gerçekten neyin önemli olduğunu hatırlar. İnsanların dikkatini çeken sakin bir gücü vardır. Ruhun aksadığında yürüyüşün bile değişir ve güzelliği şurada. Dinlenmek illa iki haftalık Maldiv tatili demek değil. Gerçi öyle bir teklif varsa beni de arayın. Bazen dinlenmek demek gün başlamadan önce on beş dakika sessizlik. Kulaklık takmadan yapılan bir yürüyüş, ekrana bakmadan yenilen bir öğle yemeği ya da akşam sekizde telefonu kapatmak. Sırf kendi düşüncelerinde kalabilesin diye. Ve şunu fark et. Dünyanın tamamını bu gece düzeltmek zorunda değilsin. Bazen dinlenmek demek seni anlayan biriyle kahkaha atmak. Bazen vicdan azabı olmadan kısa bir şekerleme yapmak. Bazen de şu an bu iş için vaktim yok demek. Hayat hikayeni açıklamada. Bu bencillik değil, bu akıl ve farkındalık. Sen bir makine değilsin, bir içerik üretim fabrikası değilsin, bir yapılacaklar listesi değilsin. Sen insansın ve kapasiten sınırlı. Bu sınırlara saygı duymak seni zayıf yapmaz, seni akıllı yapar. Dikkat ettin mi? Hayvanlar ne zaman dinleneceklerini bilirler. Bir aslan günde yirmi saat uyuduğu için vicdan azabı çekmez. Kedi gelir tam çalışırken laptopunun üstüne yatar. Umrunda bile olmaz. Peki biz? Biz resmen tükeniyoruz ama hala diyoruz ki iyiyim ya, sadece biraz yorgunum.
O yüzden bu da benden, mahallenin anlatıcısından küçük bir hatırlatma. O uykunu al, derin nefes al, gürültüleri kapat. Hayır de, bırak bulaşıklar birkaç saat lavaboda kalsın, dünya batmaz. Ve eğer dünya batarsa da en azından olduğunda sen iyi dinlenmiş olursun. Tavana bak, köpeğini sev, birine alıştığından biraz daha uzun sarıl. Omuzlarını indir. Sinirlerine bir nefes ver. Sürekli koşmak zorunda değiller. Çünkü iyi dinlendiğinde başka birine dönüşürsün ve geri gelirsin. Güçlü, sakin, odaklı. Gözlerin açık, bataryan dolu ve o versiyonun işte o tehlikelidir. Tükenmişliğe karşı tehlikeli. Hep seni memnun görmek isteyen insanlara karşı tehlikeli. Korkuya karşı tehlikeli. Sana değerin yaptığın iş kadar diyen her şeye karşı tehlikeli. O yüzden git baltanı bile dostum. Dünya ona ihtiyaç duyuyor. Ama önce öyle bir dinlen ki gücün ona bağlıymış gibi. Çünkü gerçekten de bağlı. <sighs> Bu bölümde sesi değiştirmeye karar verdim. Sizce nasıl olmuş? Eğer bir fikriniz varsa yazın. Videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınıza göndermeyi de unutmayın.